Merhaba.
Merhabalar.
<laughs> Ya bu kadar zor olduğunu belli. <laughs> Bugün Dollarama'dan hamle çekilirse. Abur cuburlar aldım. İsa daha görmedi ne olduğunu ama siz biliyorsunuz çünkü videonun başına koydum.
Evet, konumuzdan çok fazla sapmak istemediğim için fiyatları veya ürünleri çok detaylı bir şekilde göstermiyorum. Şayet eğer bunları görmek ve fiyatlardan daha fazla haberdar olmak istiyorsanız Dollarama ile ilgili zaten detaylı bir video çekmiştim ve istek üzerine tekrar çekebilmem mümkün. Şimdilik videoya geçelim.
175.
Merhabalar. Sen de merhaba. Merhaba. Biraz, biraz. 1, 2, 3.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar. <laughs> Ya bu kadar zor olduğunu belli. <laughs> Şimdi bu abur cuburları tadacağız. Şu an bu zamana kadar burada olup da hiç tatmadığımız, yemediğimiz şeyler bunlar. Onun için İsa için de farklı şey olacak. İsa rastgele mi seçeyim yoksa mesela sana sorayım mı? Nasıl?
Rastgele.
Ben de bilmiyorum ne oldu. Aa, iyi ki güzel bir şey çıktı. Bu bisküvi markasının
Bir şey.
Bear Cookies. Teddy Bear Cookies. Ayı kurabiyeleri. <laughs>
Niye ayı? Aa.
Hamle çekiyor. Ay karnım ağrıdı. Yani <laughs> sen değil. Çekil şuradan. Bütün şeyi bozdu ya. 1, 2, 3.
Evet.
Tamam. 1, 2, 3.
Hmm.
Tadı ne gibi?
Sanki bu bir şeyden çalınmış.
Bilmiyorum, tadı klasik bir tat yani.
Aynen.
Yabancı bir şey değil. Rastgele seçiyorum yarısı. Evet, bu sarma. Biz normalde de sarmayı hiç sevmeyiz İsa'yla. Niye bunu aldım? Çünkü bunu kaybeden her şeyi kaybeder. Bekle. Şu an bizim şeyimiz yani yiyip kusmayan.
Bir de konserve.
Aynen, bir de konserve yani tavsiye ederim.
Ama sen kaybet.
Hiç yemedim.
Allah hayır.
İsa kokla.
<laughs>
İğrenç.
Bak bu en son. Bu ciddiyim, bu en son.
Bu var ya, bu kokutur odamı. Bu kapının önüne koy Allah aşkına. Ya resmen bir avuç sarımsak koymuşlar içine. Tam kapının önüne koy da çıkarken basalım, tamam mı?
Tamam.
Diğer şey.
Neyse onu da aldım.
Bunu hiç yemedik. Bu corn twist. Yani mısır dönen gece gibi bir şey.
Mısır dönen gece. <laughs>
Bu da az önceki şey gibi kokuyor da. Neyse, hadi bakalım.
Evet. Yani farklı. Bu da çok karışık. O şeyin tadı aynı.
Evet.
O mavisiyle.
Hangi mavi ya?
Vardı ya bunun gibi mavi.
Aa, benim sevdiğim.
Evet.
Aynen bu şekilde bir tane Cheetos vardı Türkiye'de. Ama nasıldı biliyor musun? Paketi. <laughs> Ama
<laughs> Aa, biz onu burada bulduk. <laughs>
hayır, öyle değil. Farklı bir mavinin tonuydu.
Ha. %100 öyledir.
O işte bu.
Bu ne?
Wasabi.
Bu ne? Bu ne ki?
Wasabi. Ay yandım Allah.
<laughs> Bu acı şeydir.
Evet. Wasabi bunu aldık. Ben hayatımda bir defa wasabi yedim. Zaten sushi de hiç sevmem. Çin yemeğiyle aram hiç yoktur. Neden olsun ki? Kokusu güzel.
Aynen.
İçi bu şekilde. Şimdi şu yeşil olan wasabiymiş. Al bir tane. Yeşil olandan al. 3 deyince. 3. Bir an ısırdım ya, ağzıma böyle kum gibi böyle bir şeyler.
Hayır, içinde bir şey vardı.
Evet o zaten. Ama ben bir daha bir tane daha yiyeceğim. Diğerlerine tadına bakalım. Şu mesela.
Abla 3 tane aynı yerde. Hadi 3.
Hey İsa. Hey.
Ben yaparım.
Dur bir şunun da tadına bak. Tamam. Şu köşede var bak. Bu şey normal bir şey. Bir de şu küçük şunlara bak. Bir tane al. 1, 2, 3. Bunun ne olduğu belli değil.
Sadece yeşili sanırım.
Bir de şu sarı olan var. Ondan ye bir tane.
Hı. Bence bu acı bir şey bence.
Ondan tek ye, sen ye. Çünkü o balıklı bir şeymiş.
Yok.
Balıklı değil miymiş?
Hiç tadını almadım. Yani balık tadı yok.
Aynen balık tadı yok.
Sadece yeşili bence en güzel.
Bunu atmayacağım merak etme. Tamam, hazır mısın?
Huu.
Bunu atmayacağım merak etme. Tamam, hazır mısın? 2 tane atmayı. Niye koklayıp bu dedi? Aa evet, burnu yakıyor. 2, 3. <laughs> Niye masaya tükürdün? Su iç. Evet arkadaşlar, İsa kaybetti. O kadar gaza geliyor kendi kendine. Bir sonraki... Oh.
Ha.
Elma Pops. Ben bunu çok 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 seviyorum.
Seviyorum.
Peki <laughs> sen çok fazla Şaban izliyorsun. Bu yüzden hani diyor ya yapıyorum, yapıyorum. Hani hep tekrar ediyor ya onu.
Ben ne soruyu istemişim Şaban? Tamam istemişim <laughs> ama.
Evet, içi bu şekilde. Ya zaten şekil olarak da aynı elma gibi. Ama hissi aynı. Hissi aynı. Hissi aynı. Tebeşir gibi. Böyle kıt kıt, bakın biraz bahsedeceğim. Hani böyle bastırılmış, preslenmiş. Zaten ismi de o, preslenmiş elma. Ama ben çok seviyorum. Tatlı değil, ekşimsi bir tatlılığı var. Aynı sarı elma gibi, kırmızı elma fotoğraflar ama. Yani eğer Kanada'ya yolunuz düşerse bunu kesinlikle SS alın ve gidip alın yani. Küçüğü şuralarda bir yerde. Heh.
Ben bunu da yedim.
Ben bunu yemedim. Yani yemişimdir belki. Ya bu çok ünlü zaten Toblerone. Yani bunu çoğunuz biliyorsunuzdur. Telaffuzum yanlışsa kusura bakmayın. Yani bu çok ünlü bir çikolata olduğu için aldım. Çünkü hani biz bunu çok sevmemiştik diye hatırlıyorum. Hani hatırlamıyorum tadını falan da ama normal çikolata birbirine bağlılar. Zaten kırılmış ama hatta şey diyorlar, şöyle iki ucu birbirine yaklaştırınca kırılıyormuş. Özelliği de o yani. İşte şunu al, açma. Tamam. 1, 2, 3. Yani ben bunu sevmiyorum. Bak yine sevmedim. Çok şey. Sevmedim yani. Ne bu? Bu ne yani? Ne bu, güzel mi?
Ne bu? Bu ne yani? Ne bu, güzel mi?
Nestle falan bunu bin basar. Çok gereksiz ünlü olmuşlar. <laughs> İçinde umarım iplik çıkmaz. <laughs> Hayatımda hiç bunun içinde gerçekten kurabiye olduğunu görmedim. Ve burada bunu görünce şok oldum. Sen bunu neden dediğimi anladın mı? Neden içinden inşallah iplik çıkmaz dedim.
Niye içine iplik olur?
Hayır. Bunu sadece geçmişte yaşayanlar bilir. Yaşlı demek istemiyorum. Geçmişte yaşayanlar. <laughs> Bizim neslimiz bilir. Çünkü anneannelerimiz, babaannelerimiz evlerinde hep bu kutulardan görürdük. Heyecanlanırdı kurabiye var diye. Açardık, hep içinde iplik koyuyorlardı.
İplik ne?
İp İsa, ip.
Ha,
İp ve iğne, düğme falan. İplik kutusu.
Öyle desene.
Hiç anladın mı şimdi?
Evet.
Vay canına.
Yeah! Ay şekli de çok güzel. Nasıl bana burada tuttu? Aa, bu normalde buradaymış. Yeah. Şekildeydi. İlk defa benimle birlikte bunun içini görenler şu şekilde. Yani ve kokusu çok güzel.
Yok, benlik değil bu.
Kokusu o kadar güzel ki. Hangisini seçeceksin? <laughs> En sadesini seçtim. Ben de tabii ki şunu seçtim. Güzel. Bu çok kuru. Sütle güzel olur değil mi? Şimdi ben bunu yemek istemiyorum. Bu sarma mıdır nedir? Bunu en son bence. Bunu yemek istiyorum. Baby corn.
Bunu aç.
Hı.
Eğer bu kötüyse bunu yerim. Yani eğer bu kötü çıkarsa onu yerim.
Bunu zaten yiyeceğiz. İkisini de açacağız zaten.
Anladın mı sen dediğimi?
Hı.
Bunu eğer bu kötüyse, kötü tadı varsa hemen bunu yiyeceğiz.
Hı, anladım, tamam. Bu baby corn. Biz önceden baby corn yemiştik yani kendisini. Hatırlıyor musun? Ne kadar güzeldi.
Evet.
Onun için ben konservesini görünce dedim ki neden olmasın. Ay çok şirin.
Hiç ya ha baby ha.
İçerisi bu şekilde görünüyor. Bir tane ben çıkartacağım kendim için. Sen de al bir tane. Öyle eğilme. Kalk gel. Etrafa dökme. Tamam bir daha. Çek bir tane. İyice buraya sürt ki damlamasın. Tamam. Kaldır. 1, 2, 3.
Hı?
Çok tuzsuz.
Hı hı. Allah Allah, bunu yiyince aklıma şey geldi. Sütlü mısır.
Ne oluyor?
<laughs>
Öyle bir yemek var. Hı? Sütlü mısır ne? Süt mısırı mı?
Süt mısırı yani. Belki tutabilirim.
Wasabi'yi tutamadım. <laughs> Bu arada sen kaybettin.
Tutabilirim bak.
Ne oldu? Kokuya.
Abla şey. Iy.
Yani görüntü olarak bence bunu göstermeyeyim.
Bak hayır bak. Bak. Abla, abla bak. Şunlara bak.
Sarımsaktır o.
Sarımsak.
Daha da düşünürsek ben yiyemem. Zaten şu an midem kalktı. Yani kokusu.
Abla boş ver yani geri kapat.
Ya hayır ya. Hadi ne oldu? Ama ben yaparım ama. Hiçbir şey yok içinde, tamam.
Yemin.
Tamam, bir tanesini açtım hani içinde et var mı diye. Çünkü ne kadar yazması da kontrol etmek istedim. Bari alttan alalım en azından. Ya da hiç alttan al. Ben ısırıyorum.
Ben şunu yiyeceğim.
Tamam. Ay ben de bunu yesem. Yani diğer tarafını.
Ben gideceğim. Ha, kötü bir şeye benzemiyor. Gidin. Hı.
Ben yemedim.
Yani kötü değil.
Hiç gerek yok böyle şeylere. Yani
Yani benim için fena değil.
Gerçekten mi?
Yani yemem. Ama böyle bir şey olsa yerim.
Tamam, anladık ki İsa bir gün çok aç kalırsa böyle bir şey alabilir. Ben kesinlikle almam.
Almaşmış.
Hala şunu yemeye devam ederiz çünkü gerçekten çok lezzetli bir şey. Evet, videomuz bu kadardı.
Hı, demek istedim. Merhaba YouTube. Anneme selam söyle.
<laughs> Evet, İsa annesine selam söylüyor. Evet arkadaşlar. Evet, videomuzu izlediğiniz için çok
Teşekkür. Teşekkür ederim.
Evet, sonunda kardeşim konuşabildi. Bu hala o kadar sarımsak kokuyor ki. Evet, bu hala o kadar sarımsak kokuyor ki kusacağım. Ben burayı sileyim. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Öğleden sonraları ya da sabahlar hangi saatte izliyorsanız. Bunu niye böyle yaptım? Görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs>